Selam arkadaşlar. Bugün yine bir festival duydum. Oraya gitmeye karar verdim. Nereye gidiyoruz bugün? Penarth'a gidiyoruz. Penarth'ta bir festival var. Ne bilmem için ben önce Cardiff merkeze geldim. Şimdi buradan otobüse bineceğim. Yalnız otobüsler oldukça seyrek. Yaklaşık bir 40 dakikası falan var sanırım otobüsün. Şimdi oyalanıyorum. İleride bir amca şarkı söylüyor. Gideyim onu çekeyim bari. Sanırım ben bu amcayı daha önce çekmiştim bir yerlerde. Bir iki dakika bir maçtan sonra falan. Amcam burada gençleri eğlendiriyor. Burası Cardiff'in hani şey tarafı. Eğlence merkezlerinin olduğu yer. Herkes yiyor, içiyor, sıçrıyor. Bu amcam da müzik yapıyor. İnsanları eğlendiriyor. Tişörtüne bakar mısınız? Say hello to my friends. Ha, amca karıları görünce onlara bakıyor. Thank you. Bak amca ne tatlı. Arkadaşlar, Penarth'a geldik. Şurada bakın ne cici evler var. Birazdan onların yanına gideceğiz. Burası tam böyle deniz kenarı. Bu bulunduğumuz yer tahta iskele. Buraya pier deniyor. Karşıda minik minik adalar var. Bu yoldan daha ileri giderseniz Barry'e varılıyor. Şu uca doğru bir gidelim bakalım ne varmış. Bakın burada insanlar çıkıp oturuyorlar kenarda. Yiyecek içecek bir şey alıp. Dondurmacılar var. Burada da hot dog satıyorlar. Sosisli yani. Ne kadar tatlış bir yer burası, değil mi? Cardiff'te yaşadığım için çok şanslıyım. Çok kısa sürede denize ulaşabiliyorum. Demin yukarıda Penarth'ın içinde şoför durdu. Dedim herhalde festival var, orada indirecek. Oradan gerisini yürüyeceğiz herhalde diye düşünüyordum. İndi aşağı, elektronik sigarasına suyunu doldurdu. Sigarasını içti. Ondan sonra yoluna devam etti. Ben şikayet etsem beni suçlu durumuna düşürürler ha. Şimdi de geldim, diyor ki, dedim hani dönüşte nereden bineceğim buraya, çünkü ilk defa otobüste geldim. Bu son otobüstü diyor, dönüş yok diyor. Ama biraz sırıtarak söyledi. Herhalde benimle dalga geçti. Bilmiyorum, bakacağız. <laughs> Ya burada kalacağım. Kalamayacağım tabii de. Taksiyle falan bir şekilde dönmem lazım eve.
Geçen hafta Pontypool'da festival vardı. Onu çektim. Bu videodan önce onu yayınlamış olmam lazım. Orada işte çok sıcaktı. Erken çıkmak zorunda kaldım. Of, yerlere bak ne biçim. Öbür tarafı manzarası daha güzel sanki. Bir yerden soğuk içecek bir şey alsam iyi olur. Çok sıcak. Bakın burası böyle. Şimdi gidelim şu karşıda gezelim. Evet, şimdi burada bir old sweet shop varmış. Bu amca bize selamun aleyküm diyor. Burada da bir kocaman kedicik var. İçerisine bakalım. Eski model şeylerden ha, bakkal tarzı bir şey. Neyse çıkalım buradan. Burada da böyle bir eski model baskül gibi bir şey var. Burası da böyle bir donut shop'u. Burada bunlar var. Bakın burada çocuklar kayıyor. Şurada da bir merdiven var. Oradan aşağı iniyorlar plaja. Dur bir buradan bakalım plaja nasılmış. Hoşumuza giderse belki arabada filan sıkıntı olursa buraya otobüsle geliriz. Ama nasıl döneriz bilmiyorum. Şimdi burada gelgit olayı çok oluyor. Deniz şu an çekilmiş. Hava durumuna göre, mevsime göre belki birkaç saat sonra geri gelir bu tarafa doğru. Heh, şu dükkanlara bakalım. Ana fincanlar var burada. Aha. Ay şunların güzelliğine bak. Ay çok tatlılar. Bayılıyorum bu köpeklere. Bakın burası da Penarth Pier. Bu renkli evler. Çok tatlı değil mi? Millet yiyor içiyor gene burada. Aa, bu binayı ilk defa görüyorum. Neyse müziğin geldiği yöne doğru gidelim ufak ufak bakalım neler göreceğiz. Aha, ablam coştu.
Önümden çok geçen oluyor. Ben de arkalarına geçtim. Çok tatlılar ya. Pandemiden sebep bütün festivallere ara vermişlerdi. Şimdi her hafta bir yere gidiyorum. Ne güzel. Bak ablalar bana döndü. Evet, müzik gösterimiz bittiğine göre yola devam. Bakalım daha ilerlerde neler var. Bakın burası ne kadar tatlı bir yer. Millet lastiklere oturmuş. Daha ileride bir şey yok herhalde. Sanırım burada bitiyor bu arkadaşlar. Penarth'ın iç kesimlerine daha önce gelmiştim de bu sahil kısmına hiç gelmedim. Şimdi kullandığımız arabayı ben buradan almıştım zaten. Neyse birazcık Instagram'a fotoğraf çekeyim. Buralara niye saman koymuşlar ya? Ne şuraya bir bakalım. Şurada bir şey var. Korsan bayrağı var. Niye ola? Ha, buradan aşağıya plaja iniyorsunuz. Bak burada millet gene dökülüp serilip oturuyor. Neyse plaja inmek gibi bir niyetim yok. Evet, şimdi dönüş yoluna doğru gideceğim. Az önce otobüs uygulamama baktım. Cardiff otobüslerin uygulamasına. Hakikaten son otobüsmüş bindiğim. Dönüş otobüsü yokmuş. Sanırım buradan Cardiff Bay'e kadar yürüyeceğim. Oradan başka bir otobüse binip geleceğim. Başka şansım kalmadı. Bunlar da hala dıngır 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 dıngır. O istediğim, dinlemek istediğim grubu bekleyemeyeceğim maalesef. Yoksa eve çok geç kalırım.
Haritada benim yürümem gereken yolu 45 dakika gösteriyor. Benim yürümemle bir saatten fazla sürer zaten. O yüzden fazla oyalanmak istemiyorum.
Vallahi sanki başka bir şey çekmemişim gibi oluyor ama halktan insanlar da katıldı aralarına. Oynuyorlar. Oo yavrum, salla salla salla, yandan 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 yandan. Al. Ablacığım, kıvıramıyorsun, kıvıramıyorsun. Ben göstereyim mi ne yapacağını? Ya İngiliz kadınları da var ya, kütük gibi, he, kütük kütük. Bildiğin kazma ya. Neyse, ben yola devam ediyorum, kafam şişti.
Evet arkadaşlar, sahil kenarından doğru yürüyecektim. Orada kızlara sordum. Dediler burası çok taşlıklı, sen yürüyemezsin abla dediler. Abla demediler tabii de. Şimdi buradan çarşıya doğru çıkacağım. Oradan Cardiff'e giden herhangi bir otobüse bineceğim. All day ticket almıştım, yani bütün gün geçerli. 3.80'e alıyorsunuz app'ınızdan. Online olarak. Online almazsan 4 lira. 4 pound yani. Sabahtan akşam, yani 24 saat içinde indi bindi yapıyorsunuz. Şurada güzel böyle bir yürüyüş yolu var. Hem onu çekeyim hem de güncelleme vereyim size dedim. Yoluma devam edeyim.
Göstereyim.
Evet arkadaşlar, bir merkeze geldim. Penarth'ın merkezine geldim. Şimdi bir tane Cardiff otobüsü bekliyorum. O gelirse ona bineceğim. Cardiff'in merkezinde de eve giden başka bir otobüse bineceğim inşallah.
Evet arkadaşlar, Cardiff'in merkezinden bildiriyorum. Sonunda Cardiff merkeze geldim. Bundan sonra eve gitmem oldukça kolay. Arkamda BBC Wales var. Yani Galler'in BBC ana binası. Galler'le ilgili haberler burada yapılıyor. Şimdi McDonald's'tan kahvemi alıp içip ondan sonra bir otobüse binip direkt eve gitmeyi düşünüyorum. Aşırı yoruldum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.